Bismillah, bismillah. Hocam hayırdır?
Oh.
Afiyet olsun hocam.
Eyvallah, sağ ol.
Öyle bir içtin ki hocam, yemin ediyorum sanki hayatında ilk kez kahve içiyorsun ha. Dünyanın en iyi kahvesini içiyorsun.
Fenerbahçe galip.
Tadını çıkarayım diyorsun.
Fenerbahçe galip olunca bütün kahveler bana dünyanın en lezzetli kahvesi gibi geliyor. Devrim.
Dün geceden kaç tane kahve içtin hocam? Dün geceden bu saate kadar.
Maçtan sonra şöyle üç dört tane keyif kahvesi içtim arka arkaya.
Ciddi misin?
Vallahi.
üç dört tane içtin arka arkaya.
He. Bu da bugün ikinci. Yayından önce geldim, burada içtim. Bu da ikinci. Uf, çok keyifli oluyor. Vallahi Fenerbahçe bu maç kazanınca çok keyifli oluyor devrim.
Tadını çıkar hocam, tadını çıkar.
He. Çıkaracağım tabii ki.
Çıkar tadını hocam, iç.
Niye çıkarmayacağım ki?
Oh çek bakalım hocam. Oh yarasın hocama.
Oh. Oh.
Peki hocam.
Oh.
Tamam hocam. Bittiyse hemen dönelim. Maça dönelim hocam.
Bitti.
Dün gece için ma- maça dönelim. Dün gece maçı izledin mi hocam? İzlemişsindir mutlaka.
İzledim. İzledim. Bu yaşıma kadar izlediğim en iyi Fenerbahçe Galatasaray maçıydı.
Evet. Fenerbahçe Galatasaray mı?
Evet.
Sen yanlış kanaldan mı, eski özetleri falan mı izledin hocam?
Niye?
Fenerbahçe Galatasaray'la oynamadı ki. Başakşehir'le oynamadı Fenerbahçe.
Öyle mi?
Evet.
Allah Allah.
Şaka mı yapıyorsun hocam?
Asıl sen bir şaka yapıyorsun ya. Kim şaka yapıyor ben anlamadım. Dün, dün biz Başakşehir'le mi oynadık?
Evet. Göksel Gümüşdağ açıklama yaptı ya.
E o zaman niye?
Başakşehir'in başkanı değil mi Göksel Gümüşdağ?
E ya Galatasaray Kulübü açıklama yaptı maçtan sonra.
Ha?
<laughs> Yani Fenerbahçe sanki dün Galatasaray...
Ya hocam.
<laughs> Öyle değil mi? Fenerbahçe dün ben ben sosyal medyaya bir baktım.
Ha, tamam.
Fenerbahçe Galatasaray'ı yenmiş dört bir. <laughs> Benim haberim yok.
Çünkü Galatasaray açıklama yapınca tabii.
Galatasaray açıklama yapıyor. Galatasaraylı taraftarlar bakıyorum sosyal medyada Allah infial yaratmışlar. Anladın mı? Dedim ki herhalde Fenerbahçe Galatasaray maçı oynandı. Ben uyuyakalmışım. Fenerbahçe de kazanmış gibi. Yani Fenerbahçe Başakşehir oynuyor da <laughs> o öbürleri niye bu kadar bağırıyor?
Galatasaray
Ben onu anlamadım.
bütün bütün Türk hocam bütün Türkiye yemin ediyorum ben böyle bir böyle bir sosyal medya, böyle bir yangın, her yer kapkaranlık, bilmem ne hocam.
Aa. Vay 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 vay. Vay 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 vay. Evet. Ya. Oh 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 oh. Oh. Bak bir şey söyleyeceğim sana. Şimdi Türkiye'de ve dünyada ne salgını var?
Covid.
He?
Covid.
Covid salgını var değil mi? Bir senedir. Yaklaşık bir senedir Covid salgını var değil mi ülkemizde?
Evet.
Ya bizim ülkemizde yirmi yıldır daha büyük salgın var. Salgınla yaşıyoruz. Kimsenin haberi yok.
Ne salgın hocam?
Covid'den daha büyük salgın var. Fenerbahçe kompleksi salgını var bu ülkede.
Fenerbahçe komple.
Evet, Fenerbahçe kompleksi diye bir hastalık var.
O da
Bulaşıcı. yirmi otuz yıldır, hatta belki de lig kurulduğundan beri bu Fenerbahçe kompleksi virüsü yaşıyor kardeşim. Millet bu salgının farkında değil. Yatıyor kalkıyor Covid salgını, Covid salgını. Fenerbahçe kompleksi hastalığı salgını var bu ülkede. Dün görmedin mi maçtan sonra? Herkes kompleks içinde. Herkes.
herkes kaybetmesini bekliyor değil mi hocam Fenerbahçe?
Ha, evet herkes tabii. Şimdi alışıyorlar ya bunlar. Fenerbahçe son haftalarda kaybediyor ya. Nasıl kazanır kardeşim bunlar diyorlar. Nasıl kazanır?
Ya da mesela haftalardır Fenerbahçe doğranıyor. Fenerbahçeliler bağırıyor ya, gırtlağımızı yırtıyoruz ya. Ya kardeşim bu hakem hataları hep mi Fener'e gelecek? Hep mi Fener mağdur olacak diyoruz ya. Hı hı. Şimdi buna alıştılar ya. Bir tane Fenerbahçe'nin lehine bir tane hata olunca cümbür cemaat bütün mahalle. Öyle bir şarkı vardı Barış Manço'nun, biliyor musun?
Barış Manço, evet.
He? Hep beraber cümbür cemaat bütün mahalle.
Haber, cemaat, bütün mahalle.
Bir başlıyorlar. Fenerbahçe kompleksinin tezahürüdür bu.
Hocam normal ya.
O ayıp.
Meyve veren ağaç taşlanır. Her zaman Fenerbahçe'yi bak ben otuz yıldır Fenerbahçe'yi takip ediyorum hocam.
Ya
Hiçbir şey değişmedi.
ben altmış yıldır takip ediyorum.
Doğru hocam. Yani ilk gün neyse bugün de öyle.
Ya kardeşim tamam.
Fenerbahçe her zaman yalnızdır hocam. Fenerbahçe her zaman en çok ilgiyi gören, en çok eleştirilen, her zaman işte gazetelerde, şurada, burada rahmetli İslam Çubi dedi hocam.
Ya kardeşim şimdi e, devrimcim insanlar eleştirebilirler, tamam mı?
Fenerbahçe
Bir maçı şey de olabilir. Fakat cımbızla çekip çekip, anladın mı? Mesela sanki öyle dün öyle bir maç oynanmış ki maç dört bir bitmiş. dört bir bitmiş. Hakem maçı dört bir Fenerbahçe maçı kazandırmış gibi. Sanki Başakşehir takımı ooo bir top oynamış.
Hı hı.
Fenerbahçe'yi rezil rüsva etmiş. Hakem de Fenerbahçe'yi kurtarmış imajı yaratıyorlar. Ya Başakşehir takımı son yıllarda gördüğüm en etkisiz oyunlarından birini oynadı. Öyle değil mi?
Doğru.
Buna karşılık Fenerbahçe de iyi oynamıyor.
Fenerbahçe ikinci yarı daha iyi oynadı değil mi hocam?
Ya iyi başladı maçı ama o iyi oyun denmez. Yani rakibi gene böyle kapatıp boğamıyorsun falan. Hı hı. Belli gücü yok takımın. E, yedi sekiz tane de çok önemli oyuncusu eksik Fenerbahçe'nin.
Evet.
Ben maçtan önce hatta Fenerbahçe kazanır diyemedim ama Fenerbahçe yenilmez dedim. Hani beraberlik falan çıkar diye. Çünkü iyi mücadele edeceklerini tahmin ediyordum. Yani anladın mı? Şimdi bu kadroya bakınca. İşte Başakşehir'e bir baktım, aa korktuğum bir Başakşehir yok maç boyunca. Anladın mı? Yani sanki bir de maç on bir on bir oynanıyor. Fenerbahçe iki bir önde zaten. Yani on bir on bir iken de iki bir önde.
iki bir öndeydi.
Sanki öyle öyle anlatıyorlar ki bunu bir de yorumcular da. Başakşehir doğranmış, dokuz kişi bırakılmış. Fenerbahçe'de mağlubiyetten kurtulmuş, goller atmış gibi anlatıyorlar. Ya Fenerbahçe zaten iki bir öndeydi kardeşim. Peki ne konu? Efendim Gustavo niye atılmadı? Bütün konu bu. Gustavo neden atılmadı?
Peki hocam eğer Gustavo atılmış olsaydı maçın sonu ilk önce Gustavo atılmalı mıydı onu sorayım.
Gustavo kardeşim bak, Gustavo kırmızı kart görebilir. Bir hakem buna kırmızı çıkarabilir.
Tamam.
Tamam mı?
Hı hı.
Fakat buna sarı kart verecek dünyada, özellikle Avrupa'da birçok hakem var. Birçok. Bak yüzlerce hakem var.
Türkiye'de geçmişte böyle pozisyonlar çok oldu.
Ya ya kardeşim geçmişe gitme ya.
Hiç kart gö- göstermediler hocam.
Daha yirmi gün önce Beşiktaş Fenerbahçe derbisinde son dakikalarda şeyin Josef de Souza'nın Lemos'u.
Evet. De Souza'nın
Lemos nerede şu anda bir aydır o maçtan beri?
sakat.
Bastonlarla geziyor adam. Peki Hasan Ali'ye ne olmuş?
Doğru, doğru.
Hasan Ali kalktı.
Gustavo'nun hareketinden bir dakika sonra altmış metre depar atıp bize boş kaleye golü kaçırdı.
Depar attı. Doğru, doğru.
Adamda tık yok. Lemos bastonla geziyor. Lemos'u bastonla gezdiren Josef de Souza kırmızı kart gördü mü? Daha on beş gün önce.
Görmedim.
Veleyete gitme, daha eskiye gitme.
Çok geçmişe gitme, evet.
He gitme. Ne oldu o gün Türkiye ayağa kalktı mı?
Kalkmadı.
He? Bu adam nasıl ayağını kırıyordu Lemos'un, nasıl atılmaz dedi mi Türkiye? Demez. Neden? Çünkü Fenerbahçe kompleksi salgını var ülkede. Gustavo'nun hamlesinde, hamlesine hakem gibi, Barış Şimşek gibi sarı kart verecek, Bahattin Şimşek gibi sarı kart verecek binlerce hakem var.
Bahattin Şimşek.
Özellikle Avrupa'da, İngiltere'de. Gustavo topa kaymış. Evet biraz sert kaymış. Ters, ayağının tersiyle. Fakat önce topa, topa hamlesi var. Topla, tabii topla birlikte topu gittikten sonra Hasan Ali'nin bile, Hasan Ali'nin bileğine de geliyor.
Önce topa dokunuyor. Kaydırıyor.
Zaten o darbe e, topsuz olsa, topsuz olsa ve çok şiddetli olsa Hasan Ali maça falan devam edemez.
Hı hı. Sakatlanırdı kesinlikle.
Bileği ya kopar, ya bilek kırılır, ya bileğikteki bağlar kopar, çıkamaz. Adam kalktı, doksan dakika maçını oynadı. Şu anda git hiçbir şey yoktur ayağında. Hiç. Yok zaten.
Devam etti zaten hocam. Gol pozisyonuna girdi.
Ya tabii ki zaten. He, anladın mı? Buradan bile yola çıkarak hareketin öyle herkesin anlattığı gibi gaddarca bir hareket olmadığı çok açık ortada. Ha hakem kırmızı çıkarsaydı biz de derdik ki ya hakem Fener'i yaktı diyemezdik. Buna kırmızı, buna kırmızı verecek hakemler de var.
Hak etti.
Özellikle Türkiye'de. Türkiye'de hakemlerin yüzde doksanı buna kırmızı verir hakem. Avrupa'da da hakemlerin, özellikle de Premier Lig'de, İngiltere'de hakemlerin yüzde doksanı bu pozisyona sarı verir.
İngiltere'de.
Bazı sarı bile vermez. Topla müdahale var diye.
İlk önce
İngiltere'de bırakıyorlar çünkü sertliğe müsaade var.
ilk müdahale topu olduğu için.
Evet. Bütün bak bu pozisyondan, bu pozisyondan Türkiye'yi ayağa kaldırmaya çalışıyorlar. Aslında bu ne biliyor musun? Bu M H K'yi, hakemleri kamuoyunu baskıya alıp algı yaratıp Fenerbahçe'nin önümüzdeki haftalarda tekrar eskisi gibi doğranmasını istiyorlar.
Sonraki oynayacağı maçta.
Anladın mı? Bütün amaç bu. Bütün algı bu. Hı hı. Bütün algı bu. Şimdi bu pozisyondan yola çıkarak, bu pozisyondan yola çıkarak işte kara gece falan demek, anladın mı? Çok ayıp, ayıp, ayıbın ötesinde komik. Çünkü yahu kardeşim biz neler gördük daha şu iki üç sene içerisinde ya. Yani biz Alanya'da, Alanya'da Muslera'nın penaltı yaptığı pozisyon offside diye kesildi. Adam bir buçuk metre geriden çıkmış.
Geride evet.
Anladın mı? Biz Rize'de biz Rize'de rüzgardan yere düşen Onyekuru penaltı atarak Rize'de şampiyonluk kazandı.
Ümit Öztürk.
Biz bunları görmedik mi? Biz bunları gördük.
Biz her hafta rakipleri gladyatör gibi doğrayan bir oyuncu var Marco diye. Adamın kart falan gördüğünü görmedik. Bu hafta atıldı da o da baştan maç bittikten sonra atıldı. He. Karagümrük'te oyuncuya tokat attığı için.
Maçtan sonra.
Yoksa maçın içinde kimleri boğmuyor? Ona dirsek, buna dalıyor. Hiçbir şey yok. Anladın mı? Peki bunlar niye gündeme gelmiyor? Gelmez. Gelmez. Özellikle gelmez. Ama Fenerbahçe'de bak bir tane oluyor. Topla karışık bir müdahale. Aman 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 aman. Görüyorsun değil mi? Bu Fenerbahçe'nin bundan sonraki haftalarda yedeklerde, sakatlarda, cezalarda iyileşiyor ya. Hı hı. Eyvah eyvah Fenerbahçe geliyor. Ne yapmak lazım? Hadi bakalım bir algı yapalım. Haydi diye, tamam mı?
Önlemi almak lazım.
Evet. Bu beyhude bu çırpınışlar. Beyhude. Maymun gözünü açtı. Yemiyor artık insanlar bunu. Yok geçti. Beyhude. Yırtılsanız da pırtınsanız da beyhude.
Hocam iç bir kahvenden bir yudum daha çek.
He.
Bak kıpkırmızı oldun yine hocam.
He.
Oh yarasın hocama.
Ben bu kahvemi bütün Fenerbahçelilere ithaf ediyorum. Sen de hiç Fenerli değil misin oğlum?
İçeyim ben de, evet içeyim evet hocam.
He? Sen oğlum nerelisin kameraman? He? Fenerbahçelisin.
Fenerbahçeli.
Ver buna da bir kahve.
Kardeşimize de bir kahve.
Sen
Galatasaray.
Galatasaraylıymış. Su ver bu kardeşe.
<laughs>
Çeşme suyu, çeşmeden. Sen Galatasaray.
Galatasaray.
Buna da soda ver.
Soda ver hocam.
Anca hazmeder.
Anca azmet.
Anca hazmeder. <laughs> Hadi Devrim gel oğlum hadi.
<laughs> Öyle, öyle yapmayalım hocam. Şöyle evet içelim.
Hadi yavrum hadi hadi.
Yarasın hocama.
Oh oh oh.
Peki hocam kahvemizi içtik.
Şimdi şimdi bu.
Bir, bir, bir şey söyleyeyim. Sadece bir şey soracağım hocam.
Buyur.
Hani bazı yorumcular, Fenerbahçeli yorumcular biliyorsun kimler olduğunu.
Gel.
Hakem maçı oradan aldı oraya verdi dedi. Başkan Ali Koç da dün dedi ki yok kardeşim öyle bir şey dedi.
E yok tabii öyle bir şey.
Geçmişe baksınlar dedi.
Öyle bir şey yok.
Fenerbahçe dedi bileğinin hakkıyla kazandı dedi.
Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Bak bir kere işte onu söylüyorum sana. Mesela Fenerbahçe yorumcusu. Fenerbahçe medyası değil mi?
Evet.
Bunlar yalan. Yalan. Yalan dolan şeyler. Niye yalan dolan anlatayım sana çok basit. Şimdi Fenerbahçe yorumcusu. Niye böyle söylüyorlar? Ya Fenerbahçe yorumcusu dediğin insanlar niye böyle söylüyorlar? Fenerbahçeli bu kardeşlerimiz de, tamam mı? Birçoğu da benim arkadaşım. Bunlarda şöyle bir hastalık var. Hastalık. Objektif olma zorunluluğu hissediyorlar. Anladın mı?
Objektif olayım diye de
Ha, aman ben objektif olayım. Fenerliyim ya. Fener'in aleyhine bir şeyler söylersem millet der ki helal olsun bak Fenerli ama ha, bak objektif konuşuyor.
objektif adam.
Anladın mı? Şimdi Fenerbahçe'den geri kalan büyük bir çoğunluğu şeyini almak şeyinde niyeti var. Anladın mı? Yani bunlar kurnazca işler. Tamam mı? Peki rakip takımın yorumcularında ne var? Tam tersi. Hiç allanmıyorlar. Hiç utanmakları yok. Hiç objektiflik kaygıları yok.
Geri adım yok.
Bak mesela ne oluyor? Hafta sonu Karagümrük Galatasaray maçında dünyanın en komik, en garip penaltısı veriliyor.
Evet, evet, evet.
Cagney'e değil mi?
O bile şaşırdı hocam.
He, Diagne bile şaşırıyor. Çünkü dünya futbol tarihinde stopere tekme atıp penaltı kazanan ilk santrafordur Diagne.
Tarihe geçti değil mi?
Tarihe geçti o penaltı. Tamam mı?
Orada ben Galatasaraylı yorumcuları dinliyorum. Yani Galatasaray'da eskiden top oynamış, şimdi yorumculuk yapanları. Şimdi isimlerini vermeyeyim çocukların ama, ama herkes biliyor zaten.
Yok yok isim vermeyelim hocam.
Yani bizimki de şey, bizimki de şey, baş harfi D, son harfi M, orta harfi V.
Bilen biliyor zaten.
Kim bu muhabir? Devrim demem ama onun gibi bir şey. <laughs> Herkes biliyor bunu. Kimleri söylediğimizi. Galatasaray'da futbol oynamış, yorumculuk yapıyor. Bak Cagney'in Karagümrük penaltısını şey yapıyor.
Tamam.
Yüzde yüz penaltı. Diagne vururken engellemiş. Yüzde yüz penaltı diyorlar.
Nasıl anlatıyor hocam? Ayakta bir gösterebilir misin?
Böyle yapıyor. Diagne gol atacakmış. E, Karagümrük'te oyuncu şöyle kalçasından engelledi. Yüzde yüz penaltı diyor. Hepsi. Anladın mı? Hiç objektiflik falan umurlarında değil.
O arada Diagne şaşırmış tabii. Nasıl oluyor bu böyle?
Ha, ha, hiç umurlarında değil. Anladın mı adamların? Fenerbahçeli dediğim bu kardeşler de şey, centilmen, kibar, objektif, anladın mı?
Ortadan konuşuyorlar.
He, dili tutuluyor böyle. He, dili tutuluyor.
Hakkaniyetli konuşuyorlar.
Yok kardeşim diyemiyor. Yani benim gibi böyle çıkıp ne diyorsunuz siz kardeşim?
Aslanlar gibi söz.
He, siz ne diyorsunuz? Bunu aslanlar gibi değil, ben gerçeği söylüyorum. Anladın mı? Bu algı nedir kardeşim? Bu algıları yapmayın demiyorlar. Anladın mı? Ha, ama sorsan e, biz Fenerbahçeliyiz ama objektifiz. Hadi abiciğim, hadi hadi bu işleri bırakın. Bu işleri bırakın. Hepinizin bir hesabı var sizin Fenerbahçe üzerinizde. Ben biliyorum da söylemeyeyim. Kalbinizi kırmayayım. Hepiniz, bak bunların hepsinin hesabı vardır Devrim. Çok açık söyleyeyim sana.
Doğru söylüyorsun hocam. Doğru. Yüzde yüz haklısın.
Anladın mı? Nedir bunlar? Bak bunların hesabı nedir biliyor musun? Fenerbahçe taraftarına.
Herkesi mutlu edeyim. Onlara da yaranayım.
Aa, o bir, o bir. Başka hesapları var. Kulüp içinde hesapları var bunların. Tamam mı kardeşim?
Hmm, anladım.
Ha, anladın mı?
Anladım hocam.
Oralara gelmeyince oralarda sportif direktör, antrenör, antrenör yardımcısı, altyapılarda görev almayıp dışarıda kalınca, tamam mı?
Saldırıyorlar onlar.
Saldırma. Fenerbahçe başarısız olsun, bu yönetim değişsin. Benim istediğim yönetim gelirse belki beni göreve getirirler.
Hep yıllardır böyle değil mi hocam?
Ya, ya da benim dostlarım göreve gelir. Anlamıyla Hı hı. Fenerbahçe futbol takımının ve yönetiminin başarısız olmasını istiyorlar. Tamam mı? Sorsan bunlar Fenerbahçe kulübünde görev alınca en büyük Fenerbahçeli bunlar. Ne zaman kulüp dışındalar, görevleri yok. Fenerbahçe batsın, düşsün, düşsün ki geri gelme ihtimalleri olsun.
Yeni bir yönetim gelsin.
Tabii ki onlar tekrar gelme, onlar gelmezse, anladın mı? Fenerbahçe başarılı olursa bu düzen gidecek, gelmeyecekler ki. Niye Fenerbahçe iyi gitsin? Bak bu kadar açık net söylüyorum. Fenerbahçe taraftarlarının yüzde doksanı hala bunu uyanamıyor. Kardeşim böyle bir şey yok. Galata varsa objektiflik, herkes objektif olsun. Hadi herkes objektif olsun. Bak bakalım on üç tane lig maçı oynanmış. Bütün takımların maçına bakın. Kim hakem hatalarından en çok puanı kazanmış, kim en çok mağdur olmuş? Özellikle dört büyük takıma soruyorum. Dört büyük takıma. Bakın bakalım. Geneline bakın. He? Bakmazlar. Şimdi ben böyle dedim ya, derler ki kendi programlarında. E, genele bakınca Fenerbahçe hakikaten Ahmet Hoca da Ahmet Çakar da yapıyor. En çok hakkı yenen takım Fenerbahçe diyor.
Ee, ee.
He, öyle diyor. Ondan sonra da dün döşeniyor. Fener hakemler şöyle yaptı.
Tweetler atıyor, Fener'i doğradı.
He, he, falan filan. Anladın mı? Şimdi bunlar böyle. Bu senaryonun bir tane sebebi var işte söylüyorum. Fenerbahçe kompleksi hastalığı.
Fenerbahçe kompleksi hastalığı yıllardır bu ülkede salgın halinde devam ediliyor. Ne aşısı bulundu, anladın mı?
Ne de tedavisi.
He, toplu, ne o toplumsal bağışıklık bile kazanılmıyor. Anladın mı?
Peki Doktor Doktor Abdülkerim Abdülkerim Durmaz bunun e, tedavi yöntemlerini anlatabilir mi kısaca?
<laughs> Toplum. <laughs> He. Yok, tedavisi yok. Ya bilim adamları bulamadı Fenerbahçe.
Tedavisi yok. Hocam aşı, Covid on dokuza aşı buldular hocam.
Bulunur, her hastalığın çaresi var. Fenerbahçe kompleksi hastalığının tedavisi mümkün değil. Onun için, onun için Fenerbahçelilere diyorum ki siz bu hastalığa yakalanmamak için boynu höpürdetin.
Gelsinler o zaman. Oh yar, yarasın hocama.
Boynu höpürdetin.
Üfle.
Oh, boynu höpürdetin.
Hocam yarasın.
Sa- sana da devrimci.
Sağ, sağ ol hocam. Peki Galatasaraylı kardeşlerimize de soda ve su yarasın hocam.
Sa- sana da Fenerbahçeli kameraman. Sana da yani. Soda içiyor zaten, geğiriyor habire, iç, oradan ö ö sesi geliyor boyuna. Akşamki galibiyet çok rahatsız etmiş bunu. Aa.
Peki hocam.
Onun için sana dedim programın başında Fenerbahçe dün akşam Fenerbahçe Galatasaray maçı çok zevkli geçti diye. Onun için dedim. Bak hala <laughs> Galatasaraylı kameraman kardeşim hazmedememiş, geğiriyor boyuna. Anladın mı? Sanki onlarla oynadık.
İçsin bir tane daha içsin hocam. Boş ver.
Şş, Ali oğlum biz sizi yenmedik. Başakşehir'i yendik. Sakin ol. Daha dur, yavaş yavaş.
Tamam hocam. Şimdi dünkü maça baktık. Fenerbahçe-Başakşehir tabii Galatasaray diyorsun sen ama Fenerbahçe-Başakşehir maçında.
Evet, Fenerbahçe Başakşehir.
Bir Gustavo'nun hareketi dışında İrfan Can Kahveci küfürden atıldı.
Ee, atılacak tabii, küfür etmiş hakeme. Atılmayacak, atılmasın mı?
Ha, o, yani onun dışında çok fazla bir de Da Silva'nın kırmızısı var.
Ee, var.
Hani Da Silva o pozisyonda işte e, Škrtel müdahale etti. Da Silva yanlışlıkla attı diye bir şey söyleniyor ama
Ee. Yok, yanlışlıkla falan atılmadı. Yanlışlıkla falan atılmadı. O da bir algı. Yani yanlışlıkla atılmış. Yanlışlıkla atılsa hakem falan var mar uyarır. Yanlışlıkla atılmadı. Tamam mı?
nasıl atıldı?
Hakem hata yapmış olabilir. Hakemin mantığı, mantığı adamın kendi mantığı doğru.
Hı hı.
İçinde doğru yani. Anladın mı? Adam yanlışlıkla şey o, bir kere bir kere şimdi bak dün bakıyorum yine yorumcu dediğimiz arkadaşlar. Bunların çoğu futbol, yani çoğu futbol oynamış. Diyorlar ki ya adama değmedi. Ben çok kötü atlasa da adama değmedi. Bak bir kere bu kendi yaptığın mesleğe, futbolculuğa, oynadığın futbola, eski futbolculuğa bile ihanettir. Şimdi bir insanın kart görmesi için, kart görmesi için illa oyuncuya darbe atması, darbe vurması, ayağına değmesi şart değil.
Hı hı. Dokunması değil.
Şart değil. Rafael'in pozisyonunda Rafael'in bak gelişine bak. Adam bir buçuk metreden kayarak iki ayağıyla birlikte atlıyor.
Hı hı.
Gelmiyor darbe, gelmiyor. Hakem diyor ki lan böyle atlanır mı? Bunun niyeti kötü diye buna bir sarı kart çıkarıyor. Hakemin orada adamı karıştırdığı falan yok.
Niyetinden doğru.
Anladın mı? Şeyi mesela hiç konuşmuyorlar. Efendim Thiam Şikirtel pozisyonunda evet Şikirtel'in eli gelmiş ama e, penaltı ağır olurmuş.
Dirseği.
Doğru. Ben de hakem olsam penaltı vermem. Fenerler penaltı istiyor. Evet. Bakıyorum evet.
Thiam'ın pozisyonu, Mehmet Thiam'ın.
Evet ben de ben de penaltı vermem. Ben zaten öyle pozisyonlarda hı hı. biliyorsun futbol görüşümü penaltılara katlanamam. Öyle penaltı mı olur? Ama daha beş, dört, üç, dört beş hafta önce Rize'de Morozçuk denen çocuk kornerden kafayla uzaklaştırdı. Top orta sahaya gitti. Hı hı. Sonra birdenbire bir düdük çaldı. VAR'a gittiler, penaltı. Bir baktık Emre Akbaba'nın şurasına eli değmiş Morozçuk'un, öyle değil mi Rize'de?
Doğru, evet. Düş, düşerken, evet, doğru.
Dan penaltı. Vermediler mi penaltıyı hemen?
Verdiler.
He? Peki Gustavo, kaleci Volkan Babacan maç bir sıfır Fenerbahçe gerideyken altı pastan topu çaprazdan kaleye atamadı.
Hı hı.
Taç çizgisine doğru vurdu. Topa vurduktan sonra kaleci Volkan Babacan Gustavo'ya ne yaptı? İki ayağını birden yerden kesti değil mi?
Kes, doğru.
Penaltı. Necip'in pozisyonundan ne farkı var? Penaltı değil mi?
Doğru.
Peki verdi mi hakem?
Vermedi.
Vermedi. Ben objektifim diyen yorumcular da çanak tutuyor. Çanak tutmaya devam edin. Tamam mı oğlum? Ha siz o sonra Fenerbahçe'de görev alınca başlarsınız herkesten fazla bağırıp ağlamaya. Şimdi dışarıdasınız ya, objektiflik dümeni altında saldırın.
Hocam o
Hep beraber saldırın.
şey, hocam işte şey o bloklar arası bağlantıları sağlayan arkadaşlar biliyorsun onlar sürekli üçüncü bölgeden ikinci bölgeye bloklar arası bağlantı. Sen çok seversin gerçi o deyimler hocam.
Her neyse. Öğrendim, hepsini öğrendim. Transition geçişlermişler. Öğrendim, hepsini öğrendim. <laughs> Allah var, çok da faydalı oldu bana. Şimdi maç izlerken geçiş oyunlarını hemen yakalıyorum.
İşine yarıyor mu hocam?
Tabii, tabii ki. Transition geçişi hemen yakalıyorum. Aha diyorum, bizimkiler transition geçiş oyunu yapıyor. <laughs> Yani bin sekiz yüzde İngilizler futbolu bulmuş, buna kontratak demiş, bizimkiler geçiş oyunu diyor.
Başka ne? Başka ne var hocam bu hoşuna giden o deyimlerden?
Çok var ya, pas istasyonları var.
Bas.
Böyle bol bol Halkalı, Kanarya, Küçükçekmece istasyonlar var ya. Böyle istasyonlar varmış sahada da biz bugüne kadar görmemişiz.
Peki hocam Hasan Ali pozisyonu atamadığı gol bir sıfır iken ee, sence yani çok böyle yine işte bilerek mi atmadı bilmem ne oldu.
Hı. Ya hadi be abi, hadi Allah aşkına.
Yok yok hayır, hayır hocam bir şey söyleyeceğim.
Bak bunu aman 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 aman.
Hayır hocam.
Ama abi bunu aç. Bak burada var ya bak. Burada ben yarım saat çene yoruyorum, hiç boş muhabbete gelemem. Aman aman aman.
Değil mi hocam?
Aman aman aman. Şimdi bana bana diğer takımın eski futbolcularından örnekler verdirirsen komedi dans üçlüsü çıkar buraya.
Yüzde yüz haklısın. Değil mi?
Aa yapma.
Doğru söylüyorsun.
Hasan Ali Koç gibi oynadı. Deniz Türüç görmedin mi? Hayatının oyunlarından birini oynadı herif.
Tabii Deniz Türüç şaşırdım.
Kaç tane gol pozisyonunu engel.
Yemin ediyorum bu Deniz Türüç bu kadar iyiydi niye gitti?
Evet. Fenerbahçe'de bu kadar koşmadı Deniz Türüç.
Evet niye gitti o zaman değil mi hocam?
Allah Allah. Hasan Ali bir de gol atıyordu lan. Yıllar sonra rezaletin en büyüğünü yaşayacaktık.
Hocam bir de bir şey söyleyeceğim. Zaten Hasan Ali o pozisyonda gol atabilse zaten Fenerbahçe'de kalırdı. Doğru mu?
<laughs> Daha mı kalsın? Allah gözünü doyursun.
Hayır hayır.
sekiz sene kaldı ya.
<laughs> Hayır, hayır yani yeteneğinin kısıtlı.
Ya ben Hasan Ali'den on kere daha kaliteliydim futbolcu olarak. Beni seyredenler bilir, şimdi gençler bilmez. Hasan Ali'den on kere daha kaliteliydim.
Dört buçuk sene kalabilir.
Ben dört sene, dört buçuk sene zor kaldım. O sekiz sene kaldı. Hala kalabilirdi diyor ya da.
Tamam onu demiyorum hocam. Hayır, yeteneğinden bahsediyorum.
Aa, bir kahve daha verin, bu beni öldürecek.
Hocam yeteneğinden bahsediyorum. Diyorum ki yani adam atamadı.
Aa.
Yani yeteneği o kadar.
Yani tamam vurdu, bizim oyuncunun ayağına geldi. Tisserand'ın bir yerine çarptı, çok bu tarafa gitti ya.
Ya der neyse yani daha net pozisyonda atabilirdi ama atamadı.
Aa. Ya her neyse, her neyse maçın sonucu Fenerbahçe dört, Fenerbahçe dört, yani Fenerbahçe bir, Başakşehir sıfır.
Tamam.
Değil. Maçın sonucunu bir daha söylüyorum. Fenerbahçe dört, Başakşehir bir.
Başakşehir bir. One.
Bağırmayın. Böyle maçı hakem aldı, oradan oraya aldı, oraya verdi. Vallahi hakem oradan maçı almış, buraya vermiş. Maç neredeyse sekiz bir bitecek. Hakem maçı buradan almış, buraya vermiş. O dediğiniz böyle bir sıfır, iki bir. Böyle kaza böyle çok olağanüstü vahim bir golle biterse söylenir. Hakem maçı buradan buraya verdi diye.
Doğru.
Maç dört bir bitmiş.
dört, dört bir bitmiş.
Son on dakikada da yedi olurdu maç. Hakem maçı oradan aldı, buraya verdi. Aha, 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 dur elime hakim olayım.
Neyse dur. Dur hocam sakin ol hocam. Sakin. <laughs> Hocam e, hafta sonu biliyorsun.
Elime hakim olayım.
Gal- e, Trabzon Galatasaray maçı var. Ondan da bir bahsedeyim.
Şahane maç.
Kim kazanır hocam?
Bir kahve verin. He?
Bir kahve. İç, iç hocam.
Bir kahve kalmadı, dibi kaldı.
Dibinde kaldı.
Dibi, dibi kaldı.
Dibindekini iç hocam. Falına bakarız. <laughs>
Bak <laughs> şimdi sana bir gerçeği bahsedeyim. Bütün Beyaz Futbol YouTube izleyicileri bu gerçeği bilsin.
Evet.
Birçok Fenerbahçeli de, tahmin ediyorum milyonlarca Fenerbahçeli de benim gibi hissediyordur. Bizim için, yani Fenerbahçeli olanlar için en büyük keyif, maç seyretme keyfi hangi maçlardır? Fenerbahçe maçları.
Fenerbahçe maçları.
Evet, Fenerbahçe maç.
Sonra Galatasaray Trabzon mu?
Benim, benim şahsen Fenerbahçe maçları dışında en keyifle izlediğim maç Trabzonspor Galatasaray maçlarıdır. Açık, net söylüyorum. Bu kadar keyif alarak, bu kadar stresten uzak, tamamen futbolun keyfini, hazzını bütün iliklerinde hissederek seyrettiğim Türkiye'deki tek maç Trabzon Galatasaray maçıdır.
Hı hı. Kimin kazanmasını istiyorsun hocam?
İşte kim kazanırsa kazansın. <laughs> Onu anladın mı? Bu üç sonuçtan hangisi olursa olsun büyük keyif alıyorum.
Ka. Oh yarasın hocam yine.
Maç Trabzon'da oynanabilir ama kadro kalitesine, oynanan futbola baktığımda Galatasaray sanki bir adım, hatta bir buçuk iki adım önde.
Hı hı.
Yani maç Galatasaray kazanır diye düşünüyorum.
Fatih Hoca biliyorsun yine cezasından dolayı büyük bir ihtimalle tribünde olacak.
Fark etmez. Yani fark etmez. Efendim ceza aldı. E takımının başında olamayacak. <clears throat> Nerede olacak?
Tribünde olacak hocam, nerede olacak?
Yani ne, bilmem ne. Kanarya Adaları'nda mı olacak? Fatih Terim Kanarya Adaları'na mı gidiyor? Ben cezalıyım, takımın başında değilim. Dur bakalım ben bir ailece Kanarya Adaları'na gideyim. Öyle mi oluyor? Hafta boyunca idmanını yaptıracak. Bir hafta zaten takımıyla. Takımıyla beraber uçağa binecek, takımıyla Trabzon'a gidecek, takımıyla kampta kalacak, toplantılarını yapacak, kadroyu açıklayacak, sahaya gelecek.
Efendim tribünde değil de mesela diyelim elli metre yukarıda oturacak. Tamam mı?
Tamam.
Efendim kenarda olmalıymış. Ne, ne oluyor kenarda olunca? Yani Galatasaray, Galatasaray çok kötü oynadığında, maçlar kaybettiğinde, puanlar kaybettiğinde kenarda değil miydi? Yani bu kenarda olmak, anladın mı?
Nerede?
Şöyle zannediyor insanlar. Kenarda bir teknik direktör var. Tamam mı? Sahada da kuklalar var. Teknik direktör de kuklacı başı. İpler var yani, böyle çekiyorsun, oynatıyorsun. Sen diyorsun ki futbolcuyu çekiyor, oynatıyor. Böyle bir şey yok kardeşim. Zaten bir hafta boyunca takıma taktik, <laughs> teknik, taktik, fiziksel hazırlanmadıysan sen kenarda bir yerlerini patlatsan hikaye o. Anladın mı? O yalan o. Yani anladın mı? Hoca kenarda yok. E ne olmuş kenarda yoksa?
Tamam hocam, tamam tamam.
Anladın mı? Hayır.
Tamam anladım.
Bunları, bunları Beyaz Futbol YouTube seyircileri hiç olmazsa bizi izleyenler öğrensinler. Öyle boşluğa düşmesinler. Al yok işte üç tane attı Göztepe'ye. Şey. Fatih Terim yok değil mi kulübede?
Tribündeydi evet.
Böyle Levent diye bir çocuk duruyor orada, böyle durdu maşallah, yakışıklı da bir çocuk. He? Ara sıra, ara sıra o da böyle yapıyordu.
Üç tane at.
Gel, gel. Adam tut, öne çık, öne çık. Böyle yapmıyor muydu Levent Şahin?
Yap.
Demek ki güzel yapmış, üç attı Galatasaray.
<laughs> Tamam.
Anladın mı? <laughs> E, ne oldu?
Tamam.
Belki Fatih Terim olsa bir bir bitecekti. İşte Kayseri maçı vardı mesela değil mi? bir bir bitti maç. Fatih Hoca kenardaydı.
Evet.
Bunlar hikaye işlerdir. Anladın mı? Yok ceza almışmış. Ne ne olmuş yani ceza almış?
Seni yorduk iki gündür hocam. Dün dün yemeğe geldin, yoruldun.
Bu kadar.
Bugün buraya kalktın geldin. Allah yardımcın olsun hocam. Çok yoruldum.
Ben, ben, ben yemin ya bak yorgunluk değil.
Vallahi yemin ediyorum. Kusura bakma, hakkını helal et hocam.
Sen şaka yapıyorsun ama benim ben yaşı başı yaşını başına almış bir insanım.
Yok şaka. Ya ne ya, altmış yaşındasın.
Bu ya bunu şimdi sana şaka geliyor.
Ne var hocam altmış yaş? Daha hayata yeni başlıyorsun hocam ya.
Bak bu YouTube çekmek. Biz hafta sonu üç gün program yapıyoruz.
Evet.
Bir de hafta içi buraya gelip bak ama yoruluyorum bir.
Tam iki saatten altı saat hocam.
iki bu YouTube'u çekmemin bir tek sebebi var.
Evet.
Beyaz Futbol YouTube seyircileri bize bize çok teveccüh gösteriyorlar.
Ayıp olmasın. Evet, evet hocam, evet.
E, e, her programımız iki yüz binin üzerinde seyrediliyor değil mi?
Sürekli tıklıyorlar hocam bize.
E, sürekli bizi tıklıyor Beyaz Futbol YouTube izleyicileri.
Evet.
Sürekli bizi tıklıyorlar. Bizi iyi tıkladıkları, çok tıkladıkları için
Ayıp olmasın diye hocam.
bu niye gülüyor ya? Ne gülüyorsun oğlum?
Ya, ya hocam.
Yani bizi çok seyrettikleri için ben onlara bunu, bu YouTube'u çekmeyi bir borç.
Borç biliyorsun.
He, yok.
Bu arada Lale yengem de bizi destekliyor. Kalkıyor, kahvaltını hazırlıyor.
Tabii ki, tabii, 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 tabii.
Lale yengemin bir de sayfası var, Instagram sayfası.
Ba evet, bayram yemeği.
Bayram yemeği, çok güzel yemekler yapıyor.
Bayram yemeği yemekse of, of.
O gün gönderdiği börek var ya, inanılmaz Apo abi.
Tabii ki, tabii ki.
İnanılmaz, ellerine sağlık.
Evet, bizi seyredenler de bayram yemeği sayfasını takip etsinler yani.
Evet, bayram yemeği sayfası, inanılmaz güzel yemekler var.
Neye? O, bir de o, o yemeklerde benim de elim değiyor. Mesela tuz atıyorum, tabii yumurtayı.
Vallahi ama hangisini yapıyorsun mesela, ne yapabiliyorsun?
Ya her yemek, ben bir yemek yapamam da her yemekte yardım ediyorum. Mesela diyor ki hanım salçayı karıştır diyor.
Karıştırıyor musun?
Mesela tabii video çekiyoruz, koyuyoruz.
Ama zor oluyor hocam senin için.
İns, tabii Instagram'a koyuyorsun ya, mesela hanım Instagram'a koyuyor ya.
Ha.
Mesela salçayı karıştıran bir el var. İşte o el benim elim. <laughs>
Peki hocam sana bir şey söyleyeceğim. Affına sığınarak.
Çok oldu, hadi kapatayım.
Bitiyor, hemen bununla kapatıyoruz. Evet. Lale yengem Ankara'ya gitti. on beş gün niye e, karanlıkta oturdun?
Karanlıkta oturmadım ya. <laughs> Evin banyosunun yani ne tuvalet, tuvaletinin e, ampulü gevşemiş.
La tuvaletine. Ampulü. Tamam.
Ben öyle ampul mampul işlerinden anlamam.
on beş gün karanlıkta mı oturdun?
E, mum, mum yakarak girdim tuvalete. <laughs> Sonra yok sonra yok, gelse de ben elleyemem, tutamam.
Ya bir, aklına gelmedi mi şöyle bir bakayım? Hiç.
Ben e, vallahi elimden hiçbir iş gelmez.
Şaka yapıyorsun ya.
Hanım geldi, dedim ki hanım elektrikler bozuk galiba dedim. Sen yoksun on beş gündür dedim, ben bu mum, mumla tuvalete girdim dedim. Hanım da dedi ki dur bakayım dedi. Şöyle bir çevirdi, yandı. <laughs> Mesela ben de çevirsem yanarmış, gevşemiş.
Ya hocam.
<laughs> Ben yapmam.
Hiç yani hakikaten gelmedi mi aklına? Yani ben şuna bir bakayım.
Tabii.
Hiç bakmaz mısın hocam?
Tabii yok. Tabii yok. Hiç alakası yok. Mesela
E, yemek de yapmazsın. Mesela iki tane yumurta kırmazsın.
yok ya, ben iki tane yumurta kırdım bir gün. Şöyle bir vurdum, yumurtalar ocağın üstünde kaldı. On gün orada kaldı o.
E, aç kalırsın yani.
Evin içi yumurta koktu.
on beş gün kalırsın.
Tabii aç kalmam, Allah'a şükür param var. Dışarıdan bir şey yerim ya.
Peki hocam sen yine de benim sana tavsiyem Lale yengemle iyi geçin.
Aa, bu... Ya ben ben zengin değilim ama çok da senin anlattığın kadar fakir de değilim bu oğlum ya.
İyi. Peki. Allah senin gönlün zengin hocam benim.
Aç kalırsın diyor. Niye aç kalırsın?
Güzel hocam benim.
Allah herkesin kalbine göre versin.
Teşekkür ediyoruz hocam. Ağzına sağlık.
Evet.
Kalktın geldin. Güzel Fenerbahçe Başakşehir maçını bize yorumladın. Teşekkür ederim hocam. Ağzına sağlık. Bitti YouTube çekimimiz.
Bizim YouTube'umuz bitti.
Bizi...
Galatasaraylı kameramanın sodası bitmedi.
<laughs>
Soda üstüne soda içiyor. Ben de sonra bana diyor ki Başakşehir Fener maçını seyrettim mi? Dün Başakşehir Fenerbahçe maçı oynanmadı ki. Ben baktım sosyal medyaya, Fenerbahçe Galatasaray maçı oynanmış gibi.
Peki hocam. Çok teşekkür ediyoruz. Ağzına sağlık hocam.
Senin de ağzına sağlık.
Görüşmek üzere. Tıklamaya devam etsinler değil mi hocam?
Tabii ki. Ya onlar tıkladığı müddetçe biz bunu yaparız. Ne zaman bizi tıklamazsanız Beyaz Futbol YouTube'da Devrim ve Abdülkerim Durmaz program yapmaz.
Dükkanı...
Bu kadar basit.
Peki hocam. Sizi seviyoruz. Görüşmek üzere.
Çok seviyoruz.
Hoşça kalın.